Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün on altı Kasım iki bin yirmi beş ve marketler bu hafta rengarenk çiçeklerle doldu. Öncelikle Migros Market'ten başlıyoruz. Daha sonra da Şok Market'i görüntüleyeceğim. Şöyle, e, yüz on dokuz lira doksan beş kuruş, yani yüz yirmi liraya, e, çiçek soğanları var. E, sümbül, lale, nergis. Şöyle İçinde dört tane, üç tane, e, farklılık gösteriyor çeşidine göre. E, sümbüller iki tane. Şöyle nergisler var. İçinde üç tane. Yine böyle mini kolonşolar var. Bunlar yirmi dokuz Ekim'den kalmış. Ama hala şöyle canlılar. Ve orkideler var. Mini, e, orkideler. iki yüz yetmiş dokuz liradan satışta. Renkleri çok güzel. Yine farklı, e, tür çiçekler var. yüz kırk dokuz lira. Kalonşolar, e, daha çok ağırlıkta. Ve Atatürk çiçeği var. Yine şöyle mini orkideler. E, çoğunlukla mor renkler. Zeytin ağacı iki yüz kırk dokuz lira. Evet, şimdi de Şok Market'teyiz. Şok Market'e Öğretmenler Günü için şöyle kutu içinde kalonşo çiçeği gelmiş. Bakın. Fiyatı da çok uygun. Farklı renklerde özel kutusunda gelmiş. Şöyle turuncu rengi de çok güzel. Evet, fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Evet, burada yine Şok Market'te Atatürk çiçeği geçen hafta gelmişti. Fiyatı yüz kırk dokuz liraydı. Ve yine ondan önce gelen dua çiçeği, e, çeşitleri vardı. Bir tane kalmış burada. Böyle kauçuk bitkisi kalmış. E, dua çiçeği yüz yetmiş dokuz liraydı. Hala da öyle.
Evet, e, şimdi Ankara e, Çiçek Pazarı yani Ulus Kaledibi çiçekçilerinde hangi çiçekler e, ve daha doğrusu sukulentler ve kasımpatılar var. Onları sizler için görüntüledim. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz e, şimdiden çok teşekkür ederim.
Var mı yoksa arkadakiler? Arkadakiler. Arkadakiler.